Malatya'da dün gece yine bir deprem meydana geldi. 4.4 büyüklüğünde meydana geldiği açıklanan deprem Malatyalıları korkuttu. Uzmanlar uzun bir süreden beri uyarı yapıyor. Malatya'da 7'nin büyüklüğünün üzerinde bir deprem meydana gelebileceğini her fırsatta uzmanlar ifade ediyorlar. Evet, Malatya'nın bu anlamda depreme her an hazır olması gerekiyor. Çünkü uzmanlar Malatya'da her an bir deprem olabileceğini her fırsatta dillendiriyorlar. Ve dün yaşanan depremle alakalı İnönü Üniversitesi OSB Meslek Yüksekokulu İnşaat Bölüm Başkanı Vehbi Aluçlu çok önemli açıklamalarda bulunacak birazdan BUSABAH TV'ye. Evet hocam, dün Malatya'da önemli bir deprem daha yaşandı ve o depremden sonra 4.4 büyüklüğünde yaşanan depremin ardından 9-10 artçı sarsıntı daha meydana geldi. Haliyle Malatyalılar tedirgin. Neler söyleyeceksiniz efendim? Bu deprem büyük bir depremin habercisi olabilir mi? Neler söylersiniz? Buyurun, söz sizde.
Öncelikle tüm Malatya halkımıza geçmiş olsun dileklerimi ileterek başlamak istiyorum. 7. ayın 8'i 23.57'de meydana gelen Kandilli Rasathanesi'nin verilerine göre 4.1 büyüklüğünde oluşan Uluköy merkezli depremin Pütürge ile Çelikan arasında meydana geldiği, bu segmentin Erkenek segmenti olduğunu biliyoruz. Daha önce Bingöl Karlıova'dan başlayarak daha sonra Sivrice Doğanyol arası, bir sonraki aşamada Sivrice Pötürge arası kırılmıştı. Buralarda enerji boşalması meydana gelmişti. Şimdi bu dün akşam meydana gelen deprem bu segmenti geçerek yeni bir segment üzerinde meydana gelmiş olmasından kaynaklı olarak büyük depremin öncüsü olarak değerlendirme imkanına sahibiz. Yani şöyle söyleyeyim, bizim asıl beklediğimiz Sincik, Çelikan, Gölbaşı, Türkoğlu fayı bu segmentin başlangıç noktası. Pazarcık segmenti ve daha önceki Erkenek segmenti olarak bildiğimiz segment üzerinde meydana geldi. Bu depremin büyük bir ihtimalle beklediğimiz büyük depremin öncüsü olabileceğini söyleyebiliriz. Pötürge'ye kadar olan Pötürge segmentiyle Sivrice arasındaki depremler Pötürge segmenti üzerinde gerçekleşmiş iken artık Pötürge segmentini geçerek Erkenek segmenti üzerinde öncü deprem olarak karşımıza çıktı diye düşünüyorum. Bu veriler ışığı altında göndermiş olduğum haritalarda da görüleceği gibi Erkenek segmenti daha büyük deprem üretme potansiyeline sahip bir fay hattı. Bu fayın tek seferde kırılması halinde 6 ve 7 büyüklüğü arasındaki değerler üretecek bir deprem oluşturabilir. Eğer Sincik, Çelikan, Gölbaşı, Türkoğlu arasındaki uzun bir fayın kırılması halinde ise 7.4 ile 7.2 büyüklüğünde deprem üretmesi tahminler içerisindedir. Şimdi burada şunu anlatmak daha önemli bence. Malatya'ya yaklaşık 27 kilometre mesafede meydana gelen bu deprem Uluköy'de 4.1 Kandil Rasathanesi'nin verileri, 4.4 AFAD'ın verileri olarak basına duyuruldu. Tabii burada da bir karmaşa var. Aslında bu karmaşanın da netleşmesi gerekirdi. Bir kurum 4.4 derken bir kurumun 4.1 demesi oldukça manidardır. Burada Malatya'ya olan mesafe çok önemli. 27 kilometrelik bir mesafedeyiz. Malatya şehir merkezine olan mesafemiz. İşte eğer tahminlerimiz doğrultusunda öncü bir depremse bu bize daha büyük bir depremin habercisi olarak karşımıza çıkacaktır. Zaten hep söylediğimiz gibi 1513 yılından beri kırılmamış bir Gölbaşı Türkoğlu arasında fayımız var. 507 yıldır bu fay enerjisini boşaltmamış durumda. Bundan önceki periyoda baktığımız zaman 1111 yılından itibaren 400 yıl gibi bir zaman sonra 1513'te enerjisini boşaltmış ve 7.2 büyüklüğünde enerjisini boşaltmış bir fay. Eğer bu fay Dünkü deprem bu fayın öncüsü ise artık önemli tedbirler almanın zamanı ve başlangıcı olarak değerlendirilebilir. Öncü bir deprem ardından büyük depremler üretebilir. Bu yüzden çeşitli önlemler alarak şehrimizi, halkımızı olası bu büyük depreme karşı hazırlamak durumundayız diye düşünüyorum. Burada tabii her zaman söylenen bir şey var. Biz inşaat mühendisleri bu konuda daha iyi tecrübeye sahibiz. Daha doğrusu şöyle, 2000 yılından önce yapılmış binalar mühendislik hizmeti alınmadan elle karılan betonlarla, beton santrallerinden üretilip getirilen betonlarla yapılmadığı için, tamamen işçilerin inisiyatifinde yapıldığı için binalarımız mühendislik hizmeti de almadan yapılan bu binalarımız için büyük risk oluşturuyor. O zaman kentsel dönüşüm dediğimiz dönüşümü bir an önce hayata geçirmemiz gerekiyor. Artı afet bilinci oluşturarak, halkımızın toplanma merkezleri oluşturarak birbirlerine ulaşımını sağlayabilecekleri mekanlar bularak iletişimi sağlayacak şekilde mesajlaşmanın daha doğru olacağını söyleyerek birçok programlar yaparak halkımızı olası büyük depremlere bilinçli olarak hazırlamamız gerekirken, daha sonraki aşamada ya da hemen başlamak şartıyla kentsel dönüşümünde başlatılarak binaların olası muhtemel depremde %65 mertebesindeki yıkılacak olan ya da ağır hasar alacak olan binalarımızı mutlaka gözden geçirerek güçlendirilmesi gerekecekleri güçlendirip yıkılması gerekecek olanları da acilen yıkıp insanlarımızı daha sağlam, daha güvenli binalara, mekanlara taşımak durumundayız diye düşünüyorum. Yerel yönetimlere burada çok görev düşüyor. Bu konuda artık çalışmaların başlaması gerekiyor. Özellikle deprem parklarının oluşturulması gerekiyor. İnsanların yaşam standartlarını kaybettiği durumlarda bu merkezlerde suların kesilmediği, elektriğin kesilmediği, iletişimin kesilmediği, yemeklerin çıkabileceği bir mekan, kalma mekanlarının olduğu, insanlar buraya ulaştıkları zaman birbirleriyle irtibatı kolayca sağlayacakları deprem parklarının, ayrıca toplanma merkezlerinin bu şekilde tasarlanarak Bu depreme hazırlanmamız gerektiğini düşünüyor, söylüyorum. Yerel yöneticilerimize de bu konuda artık adım atmaları gerektiğini belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için.